Taşkuyu mağarasının içerisindeyiz. Burada devasa büyüklükte kayalar var. Şimdi bu kayalardaki görüntüye dikkatle bakmanızı isterim. Sanki şelale misali bir su gibi Allah kayaları eritmiş ve bu kayalar su misali akmaya başlamış. Dikitlerden, sarkıtlardan bunu anlıyorsunuz. Sonra zeminde de o akan suların birikinti haleleri oluşmuş gibi. Buralar çok sert kayalar normalde. Ama bu ilahi hikmeti görebilmek için Allah'ın varlığını, birliğini kabul etmek gerekiyor. Taşları su misali akıtıyor ve bu akan taşlar zeminde birikmiş şelale misali dalga oluşturuyor ve bunlar yıllar yıllar, milyonlarca yıl sonra insanların gözünün önüne getiriliyor. Fevkalade hoş görüntüler, fevkalade hoş manzaralar. Bakın burada da aynı durum söz konusu.